Kolay gelsin. Basın mısınız? Evet.
Yemin ediyorum. Kur'an çarpsın bir saat oldu.
Bir, bir saatten beri bir suyu basmadı yukarı.
Basmadı. Basmadı abi.
Suyu basmadı yukarı. Bir saatten beri Evet.
Arızalı. Anca abi bas ya. Ha.
İtfaiye. Kumluca itfaiyede hayat yok.
Herkese sor ya, sor. Bir saat oldu.
Bir saatten beri su basmadı yukarı.
Orman olmasa bile yanıyor. He. Üç tane arabayı çek. Ondan sonra
bir saat oldu ya.
Bir saat oldu abi. Niye?
Ondan sonra
Önce helikopteri çağırdılar, sonra geldiler. Ama
Biraz kırılmaz kırılmaz o ya.
Nerede? Yok abi, su çıktı yani. He? Su çıktı, su çıktı. Gerek kalmadı. Su çıktı, gerek kalmadı.